Bak çok güzeller.
Türkiye'de halen kadına şiddet olayları ve kadının ikinci planda olması konuşulsa da Hataylı kadın girişimci azmiyle ülkede böyle kadınlar da var dedirtiyor. Aldığı 800 TL'lik mikro krediyle evinin bodrum katında istiridye mantarı yetiştirmeye başlayan girişimci Habibe Koçak'ın şimdiki hedefi ise istiridye mantarını Avrupa'ya pazarlamak.
Böyle oluyorlar yavaş. Şöyle oluyorlar bak, küçücük.
Küçük yaşlarda annesinin bahçeden topladığı mantarları et niyetine yiyerek büyüyen Hataylı kadın girişimci 47 yaşındaki Habibe Koçak hayalini mikrokrediden aldığı 800 TL ile hayata geçirdi. İnternet üzerinden mantar yetiştiriciliği hakkında bilgiler toplayan ve ardından soluğu Hatay Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nde alan kadın girişimci Habibe Koçak'ın buradan aldığı mikrokrediyle hayatı değişti. Evinin bodrum katında oluşturduğu alana talaş, kepek ve saman karışımlarını yerleştirerek içine Kastamonu'dan getirdiği mantar tohumlarını eken Koçak, naylonlarla sardığı mantarların 1,5 ay gibi kısa bir sürede filiz vermeye başladığında yaşadığı mutluluğu ise şöyle ifade etti.
3 deney üzerinde yaptım. Önce samana ektim, talaşa ektim, talaş saman karışık yaptım. Hangisinde olursa onu devam edeceğim. Samanla talaş karışımım da oldu. Çok sevindim ama o gün. Hani bir annenin bebeği bekler gibi her gün inip inip çıkıyordum yani, oldu mu olmadı mı. O kadar sevindim ki şeye koştum olduğu zaman. Sabah saat 8.30 bekliyorum onlar gelsin işe. Tarım İl Müdürlüğü'ne koştum. Mantarlar oldu, gelin bana dedi.
Her gün sıcaklık derecesi, temizliği nedeniyle kendi çocukları gibi ilgilendiği mantarlarını şu anda tanıdıklarına sattığını aktaran Koçak, isteğinin marketlerde satışa başlamak olduğunu dile getirdi. Hedefleri arasında işi büyütüp yurt dışında beğenilen lezzetler arasında yer alan istiridye mantarını Avrupa'ya pazarlamak olduğunu söyledi.
İsteyen çok. Adana'dan siparişlerim var. O şimdi onlara hazırlık yapacağım. Şimdi hepsi bir çıksın ki büyük kolilerle yapıp göndereceğim. Marketlere sordum, alırız dediler. Şu ruhsat falan işlerim var. Onları da halledeyim. Onlara da yönlendireceğim.
3 çocuğundan ikisinin evlenip evden ayrılması, tek çocuğunun da üniversiteye gitmesi nedeniyle evinde yaşadığı boşluğu koruyucu aile olarak atlattığını anlatan kadın girişimci Habibe Koçak, bir kız bir erkek iki çocuğum daha oldu. İlk aylarda uyumla alakalı sorunlar oldu kısa süreli ama şu anda kendimi onlara adadım. Büyüyorlar, eğitimleri bitince hayata atılacaklar, evlenecekler. Onlar için para biriktirmeye başladım bile diye konuştu.
3 kendi öz çocuğum var. 2 de çocuk esirgemeden aldım. Koruyucu aileyim. 5 çocuk annesiyim ben.
3 yıl evvel aldım çocuklarımı ve çok mutluyum. Herkese tavsiye ediyorum. Gönlü geniş olan herkese tavsiye ediyorum.
Hataylı kadın girişimci Habibe Koçak'ın 10 parmağında 10 marifet var. Mantar yetiştiriciliği, koruyucu aile gibi vasıfları tüm zorluklarına rağmen sürdüren Koçak ayrıca yaşadıklarını yağlı boya tablolarına resmediyor. Tuvaller pahalı olduğu için tahtaları keserek yağlı boya tablo çalışan Koçak ilk tablolarından birinde en sevdiği mantarı resmetmiş.
Kırmızı mantar. Çok şık duruyor ama en zehirli mantar o. Baktım kadınlar karınca gibi görünmüyorlar ama çalışkanlar. Onları temsilen, bütün kadınları temsilen bir güçlü bir dünyaya basan güçlü bir kadın ayağı yaptım.